TUSAŞ takımından Kerem, Emre ve Abdullah'la birlikteyiz. Tebrik ederim. Finale çıktınız, ilk finalist oldunuz. Abdullah, senle başlayalım. Karşılaşmayı nasıl değerlendirirsin? Nasıl bir maç oldu? İlk yarısı, ikinci yarısı hikayelerle dolu bir maçtı.
Oyuna iyi başlayamadık. Tam sistemimize oturamadık oyuna. Ne ısınamadık diyelim. Ama yavaş yavaş oyunumuzu buldukça TUSAŞ'ın zaten nasıl top oynadığı ortada. Topun bizde kaldığı her an biz tehlikeli bir takımız. Goller geldikçe de rahatladık. Finalde de aynı mücadeleyi vererek şampiyon olmak istiyoruz. Diğer takımı da mücadelesinden dolayı tebrik ederim. Yarı finale kadar geldiler. Kolay değil. Şampiyon olmak istiyoruz. TUSAŞ her zaman hedefi şampiyonluk olan bir takım. Final maçında görüşürüz inşallah.
Evet, değerli ve güzel açıklamalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Emre, senle devam edelim. Oyuna sonradan dahil oldun. Takımına da güzel bir katkı verdin oyunun kopması açısından. Sen nasıl değerlendirirsin karşılaşmayı?
İyi mücadele ettik. Güzel de maç oldu. Öncelikle rakibi de tebrik etmek isterim. Onların da mücadelesi çok iyiydi. Golü buldukça açılan bir takımız. Daha fazla gol atarsak daha iyi takım oluruz. Finaldeki rakibi de dört gözle bekliyoruz. Söyleyeceklerim bu kadar. Şampiyonluk hedefimiz.
Çok teşekkür ediyoruz güzel açıklamalarından dolayı. Kerem, sen nasıl değerlendirsin mücadeleyi?
Yani zaten belliydi her şeyden. <laughs> Her şeyden belliydi. Yani ilk gol yedikten sonra bir kenetlenerek golümüzden sonra ben ve bir iki üç tane abimiz tribüne çıktık. Tribüne coşturduk. Golleri de herkes attı. Yani şampiyonluk zaten belli. Yani her hakkımızda hayırlısı olsun.
Çok teşekkür ediyorum değerli ve güzel açıklamalarınızdan dolayı her birinize. Final yolunda, finalde TUSAŞ takımına canı gönülden başarılar diliyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Sağ olun. İyi akşamlar.
İBA Kimya takımından Ümit hocamız ve Cihat Öge ile birlikteyiz. Hocam sizle başlayalım. Siyahla beyaz gibi bir mücadele oldu ilk yarısı ve ikinci yarısı mücadelenin. Karşılaşmayı nasıl değerlendirirsiniz? Genel olarak bir turnuva değerlendirmesi alabilir miyiz?
Evet, turnuva bizim için burada sona erdi. Güzel bir turnuvaydı. Daha ileri final oynamak istiyorduk ama işte bazı nedenlerden dolayı bugün galip gelemedik. Ama şu var. Biz biraz golü bulduktan sonra geriye yaslandık ama hakemi özellikle söylüyorum, takdir haklarını bütün TUSAŞ'a kullandı. Yani böyle bir firmada yani Rıdvan özellikle söylüyorum, Olcay takım kaptanı bu kadar itiraz ettiler, o kadar konuştular. Hiçbir uyarı kart verilmedi ilk yarıda. İlk yarıda kart verilmeliydi. Yani Ben anlamıyorum ya. Bizden bir şey olduğu zaman hemen kartı görüyoruz. Adam tekme atıyor, kartı görmüyor. Tandem yok, zaman, time out bir şeyler söylüyorlar kendi dillerince. Abi tekme atıyor yani. Bunun şey zamanı mamanı yok. Biz ufak bir şeyde sarı kart alıyoruz. Ya denge ayağına vuruyor adamın yani sonuçta. Bu bir karttır. Hakemliği onlar biliyorsa ben onlardan önce bu turnuvalarda bu yaşın gereği daha önce. Onlar çocukken ben maç yapardım. Futbol izlerdim. Benim bildiğim futbolcuları onlar tanımaz. Benim izlediklerimi onlar izlememiştir. Ben şey olarak bir şey söylemiyorum. Organizasyon olarak. Ama hakem bugün gerçekten ilk yarıda cesaretini gösteremedi. Çok konuşan, ağlayan bir tay vardı. TUSAŞ vardı karşımızda ilk yarı. Devamlı hakemle oynayan, hakeme vara git, vara git, vara git, vara git. Tamam gideyim. Ya böyle bir şey mi var yani? Ben bugün hakemin iyi niyetinden şüpheliyim arkadaşlar. İşin açığı bu. Turnuva olarak, organizasyon olarak bir şey söyleyemem. Güzel bir turnuva ama yani bize verilenler takdir haklarına bakıyorsun. Hep o taraftan yana, hep o taraftan yana. Bu şekilde bir maç yani insanların emekleri alınmaz. Bunu da size yani kesintisiz yayınlamanızı istiyorum arkadaşlar. Hakemlere firma ismi söylemeyin. Karşımızda Tay var diye onu savunmasın arkadaşlar. Yani budur. Eğer olacaksa bu şekilde biz başka turnuvalara da gideriz. Bizim için sıkıntı yok. Ankara'da turnuva çok. Ama biz burayı seviyoruz diyoruz. Sertaç hocamı, Soner hocamı seviyoruz, sizleri seviyoruz diye geliyoruz. Ama biz bu kadar emek verip bu arkadaşlar, çalışan arkadaşlar gelip de bir hakemin yüzünden, bir tane adamın yüzünden ben bu kadar 20 kişinin emeğini yediremem. Ayıptır yani. Bunu da hakem arkadaşımıza helal etmiyoruz hakkımızı. Bu emeklerimizi çaldığı için helal etmiyoruz. Sizlere teşekkür ediyorum. Bundan sonraki final maçında kim kazanırsa hak eden kazansın ama layıkıyla kazansın. Firma ismine bakılmadan kazansın. O şekilde olmasını istiyoruz. Teşekkür ederim size.
Teşekkür ediyoruz hocam açıklamalarınızdan dolayı. Cihat, seninle devam edelim. Sen nasıl değerlendirsin mücadeleyi?
Şöyle yani yarı final maçları tabii ki biz İBA Kimya olarak ben 10 sene, Ümit abi belki 20 sene ve daha uzun yıllarca biz bu turnuvalarda bu düzeylerde mücadele verdik. Birçok kupamız var. Hatta İBA Kimya'ya gelip size müzemizi bile gezdirebiliriz. İlk yarı müthiş oynayan bir İBA Kimya olduğunu düşünüyorum. Belki ikinci golü bulsak ilk yarıda maç daha farklı noktaya gidebilirdi diye düşünürken ikinci yarı biraz hakem etkilerini, yani hakem kararlarının ben şöyle etkili olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle penaltı pozisyonuydu, şuydu buydu demiyorum.
Evet.
Maça total olarak genelde kümülatifte bakıyorum.
Genelde bakmak.
Saha içinde gerçekten yani TUSAŞ gibi bir kurum oyuncuları ilk yarıda oynamış oldukları kötü futbolu düşünüp oyunu hakem üzerinden alabileceklerini düşünüp hakemi demoralize edip biraz maça yön verdiler açıkçası. Ben yine onları da tebrik ederim. Hani kazandılar, finaldeler, başarılar da dilerim ama tabii ki sıkıntımız yok kesinlikle.
Başarılar dileriz. Biz o yönden sıkıntımız yok.
Tebrik ediyorum gene arkadaşlar. Ayaklarına sağlık. Ama şunu da söylemek istiyorum. Bugün yarı finalde MAN, Roketsan, TUSAŞ ve İBA Kimya var. Şu düşünülmesin, bunu baştan söyleyeyim. Ben İBA Kimya'nın hem çalışanıyım hem futbolcusuyum. İBA Kimya'nın da bir ismi var. İBA Kimya'nın da bir ağırlığı var. Burada Ümit Hocam'ın dediği üzere ben burayı cımbızlıyorum. Yanlış anlaşılmasın. Hani hakemin kulağına burası TUSAŞ hocam, hani MAN denmesin. Yani burada kimseyi zan altında bırakmıyorum. Yanlış anlaşılma olmasın.
Hakemleri etkileniyor bence.
Sertaç hocamızı seviyoruz. Sizleri gerçekten çok seviyoruz. Müthiş bir organizasyon. Sizle de ilgili tek bir eleştirim olacak. Bence bu tarz maçlarda VAR sistemi güzeldir eyvallah ama bir maçı kamera ekran karşısında izlerken orada yapılan müdahaleyi orada tam algılayamayabilirsiniz. Size tavsiyem bence yarı final ya da çeyrek finalde itibaren 3 hakemin olması daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Yani yan çizgi hakemlerin olması daha mantıklı olur. Çünkü öyle bir pozisyonlar oldu ki ben ilk yarıda çünkü 3 numara atılan dirseği gördüm. Hocamızın oradaki taktiğine yani ağzım açık kaldı. Çok şok oldum.
Dirseğe kırmızı karttır. Biz nerede? Avrupa'da izliyoruz. İngiltere, Fransa.
Dirseğin iyi niyeti olmaz.
Yani dirseğin iyi niyeti yoktur yani.
Yani ben onu baştan söyleyeyim.
İyi iteklemeye çalışıyor diyor.
Hoca çok özür dilerim yani
Yani dirseğe kaldırdıysa bitmiştir arkadaş. Vurduysa.
dirsekle bir müdahale varsa nereye giderseniz gidin.
Ya nasıl kırmızı kart verilmez?
Bugün Premier Lig'e de gidin veya en kötü ikinci kümeye de git.
Nereye gidersen gidin ya. Art niyettir yani.
Dirsek kırmızı karttır. İyi niyeti yoktur bunun. Hocamız orada çok da kötü niyetli değilmiş gibi anladım diye bir cümle kurdu. Gerçekten yakıştıramadım yani.
Dirseğiyle iteklemeye çalışıyor diyor. Böyle bir şey var mı ya?
Dirsek bile kırmızı karttır. İkinci yarıda yine şurada pozisyon oldu. Yani tabii ben burada çok detaya girmek istemiyorum. Hani belki sabaha kadar konuşuruz. Çok vaktinizi almayacağım. Ben yine TUSAŞ'ı tebrik ediyorum. Finale çıktılar. İnşallah Ümit hocamızın dediği gibi hani hak edenin kazandığı bir turnuva olur. Eleştirilerimizi bu noktada kesinlikle ama şunun altını çiziyorum. İBA Kimya'nın da bir ağırlığı vardır. İBA Kimya'nın da bir ismi vardır. Bunu özellikle altını çiziyorum. Yani işte MAN, Roketsan, işte TUSAŞ çok ciddi güzide firmalarımız ülkemizin. Ama İBA Kimya da ağır bir firmadır, ismi vardır. Siz de teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki turnuvaları inşallah tekrardan değerlendireceğiz. Yine bir araya gelir konuşuruz.
Tabii ki.
Çok teşekkür ederiz. Emeğinize sağlık.
Çok teşekkürler. Dediğimiz gibi yani Cihat arkadaşım da söyledi. Bizim yani yenilginin arkasına bir sığınma gibi bir şeyimiz yok. Ama yani bir izleyin, ilk yarıyı bir izleyin Allah aşkına.
Tabii ki.
Bu kadar itiraz, bu kadar hakemle konuşma, sohbet. Yani kahveye mi geldik, maça mı geldik?
Biz İBA Kimya olarak
Özellikle ismini vereceğim dedim. Rıdvan arkadaşımızın bir konuşmalarını bir şey yapabilirseniz hakemle.
Bana da sarı ver, bilmem ne ver. Ona vermiyor ama biz bir şey dediğimiz zaman hemen sarıyı alıyoruz. E bana bağırdı Yani bu şekilde olmaz.
En ufak bir itirazla kart görebiliyoruz, evet.
Devamlı hakemle konuşarak, konuşarak, konuşarak ikinci yarıya girdik, gördünüz. Durum.
Biz ilk defa yarı final kaybetmedik, Antalya'dan bilirsiniz. Oradan da 4-1'den 4-4 oldu, kaybettik.
Yani.
Biz kaybetmeyle ilgili bir sorun değil. Futbol bu. Kazanırız, kaybederiz. Tek isteğimiz adalet. Her iki tarafa da. Yani baskı altında kalınmasın. Tek ricamız bu.
Evet.
Tekrardan çok teşekkür ederiz sizlere.
Kolay gelsin size.
Ayağınıza sağlık, elinize sağlık.
Görüşürüz.
İyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz açıklamalarınızdan dolayı. Biz de İBA Kimya'ya sonraki turnuvalarda başarılar diliyoruz. Renk kattınız.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
İyi günler, sağ olun.
Teşekkürler.